Peki Fatih Bey, buyurun efendim.
Şimdi bu deprem 23 Nisan'da bayram yaşadığımız bir günde oldu ama depremin olması üzücü ama bir can kaybının olmaması da o gün bayram günü bizi yine sevindirdi.
Tabii ki.
Hiçbir can kaybımız olmadı çok şükür. Aksi takdirde bugün çok daha farklı yerde çok daha farklı şeyleri konuşuyor olabilirdik. Cenab-ı Allah bir daha yaşatmasın ülkemize, milletimize inşallah.
Amin.
Tabii Türkiye dünya ölçeğinde çok aktif fay hatlarından bazılarının üzerinde olan bir ülke. Deprem riskimiz çok yüksek. Hatta bilim adamlarının ifadesine göre 81 vilayetimizin 57'si birinci derece deprem kuşağında yer alıyor. Bu da bize şunu söylüyor. Türkiye olarak depreme her an tedbirli olmalıyız. Depremle ilgili, afetlerle ilgili her türlü güvenlik önlemlerimizi ihmal etmeksizin almalıyız. Ve bunlar nedir? En başlı hususlar özellikle yeni yapıların deprem yönetmeliğine uygun olarak ve depreme dayanıklı olarak inşa edilmesi. Bir diğeri nedir? Az önce telefonla yayına bağlanan konuğumuz da söylediler. 2000 öncesi yapılar, 2000 sonrası yapılar diye ikiye ayrılıyor.
Ali Bey de.
Burada özellikle 2000 öncesi yapılarda risk analizleri yapılmış, güçlendirilmesi gereken binaların çok acil bir şekilde güçlendirilmesi. Eğer bu yeterli gelmiyorsa bu binalarla birlikte artık ömrünü tamamlamış, yorulmuş, 40 yıl, 50 yıl, 60 yıl önceki tekniklerle imal edilmiş binaların, yapıların yine bunlara ilaveten artık mukim yapıya dönüşmüş ama sağlam bir yapıya da zarar verebilecek durumda olan yapıların tespitiyle bir an önce kentsel dönüşüm kolaylığıyla bunların yenilenmesi gerekiyor. Tabii doğal afetler diyoruz, doğa olayları diyoruz, adı üstünde doğal bir olay. Lakin doğal olaya yapabileceğiniz bir şey yok ama doğal olay gerçekleştiğinde yetkili sorumlu olan birey ve veya kurum, bunlar herhangi bir yeteneksiz olduğu durumda ya da ihmal davrandığı durumda krizler daha da büyüyebiliyor. Bu krizlerin çözümü zorlaşıyor. Hatta çok daha can ve mal gibi ağır kayıplar verilebiliyor. Bu tür durumlarda da deprem riskiyle karşı karşıya her an olan ülkemizde burada görev alan birimlerin yönetimlerinin iyi organize olması, yetki ve sorumluluklarını harfiyen yerine getirmesi gerekiyor.
Yerine getirmesi.
Tabii yerel yönetimlerde de burada en önemli yetki ve sorumluluğa sahip birimlerinden bir tanesi de mutlaka ki belediyeler. Yani belediyelerimiz çünkü halka en yakın birimler ve belediyeler elde ettiği yetkiyle de acil afet durumu planlaması yapması, ekip ve donanım hazırlaması gereken sorumlu kurumlar. Şöyle bir şey var, 1939 Erzincan depremi, 1999 Marmara depremi arası Türkiye'nin bir asırlık sürecinde birinci bölüm olarak adlandırılıyor ve bu süre içerisinde belediyelerin afetle mücadelede herhangi bir yetkisi yok. Ama 1999 Marmara depreminde yaşanan bir deprem felaketinden sonra içinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin de bulunduğu 57. hükümet döneminde, koalisyon hükümet döneminde depremle ilgili gerçekten mücadele noktasında reform diyebileceğimiz temellerin atıldığı, konunun gerçekten çok daha teşrifatlı bir şekilde ele alındığı, hatta o 2000 öncesi 2000 sonrası milat olarak nitelendirilen 2000 sonrasında yapıların güçlendirilmesi, güçlendirilmeye devam ettirilmesi, bu konuda yeni birimlerin kurulması, belediyelere daha fazla yetki verilmesi bu dönemde olan bir şeydir. Özellikle 1999 yılında evet belediyeler bu yetkiyi almışlardır. Depremle, afetlerle mücadelede sorumludurlar, yetkilidirler. 2005 yılına geldiğinde de 5393 sayılı kanunla da belediyeler bu yetkilerini, görevlerini ifa ediyorlar.
Şimdi gel.